Evet, bugün tam olarak bir yıl önce çektiğim gacha videolarıma bakıyoruz. <laughs> Şimdi birinci videoya başlıyoruz.
Hi. What's your talent?
I can read minds.
<laughs> No, you can't.
Yes, I can.
Bir dakika pardon, bu video o kadar da kötü değil aslında. Bu yüz ifademi diğer videolara saklayabilirim. Şimdi sen burada çok emek vermişsin Hiracığım. Burada anlıyorum ama o kaşlar ne? O kaşlar yani...
I don't wanna die, die. Sold my soul to the devil for designer.
Bakın şimdi ben bu videoyu Coffee diye bir tane sevdiğim bir kanal vardı. Oradan esinlenmiştim. Ve çok büyük hevesle yapmıştım. Yani bayağı da SS almıştım. Yani çok fazla hoşuma gitmişti. Yani bilmiyorum, emek var ama işte kaşlar gene yakıyor yani, o da var şimdi. <laughs> Abi ya. Bu videoyu hiç görmediniz sayıyorum. Ya ben gerizekalıyım Allah aşkına. Ya o sarışın kız bile benden daha güzel anasını satayım. Gelmişim orada dil çıkarıyorum adama bak, manyak mıyım ben ya? Eğer aranızda fesatlar varsa <laughs> bu videodan çıksın, gözünü seveyim gidin.
Ne dedi?
Can dedi galiba, Can'a aşık.
Hayır, Can'a aşık olamaz.
<laughs> Abi <laughs> ya bu videonun en çok en son kısmına gülmüşlüğüm var. Hani bilmiyorum, çok değişik bir video. Dedim Hira neden sen yapmıyorsun ki? Yani şimdi videoyu eleştirecek olursam ekran görüntüleri çok kötü bir kere, karakterde Brock, özellikle Brock'un karakteri çok kötü. Kombin mombin falan iğrenç. Yani video çok kalitesiz olmuş. Benim birazcık daha fazla SS almam lazım çünkü SS'ler çok saçma durmaya başladı. Bu yüzden ben birazcık SS alıp geliyorum. Evet geldim. Tamam o zaman geçelim videolara.
For you to just discard While you walk away with the frosting on my heart.
Buna ne diyebileceğimi bilmiyorum. <laughs> Sadece orada bıçak saplandığındaki geçiş gerçekten o kadar ilham verici ki anlatamam yani. İroni yapıyorum bu arada, yanlış anlamayın. Ben video yaparken o kadar çok sıkıldım ki bu yüzden video devam etmeme <laughs> kararı aldım. Zaten pek de iyi olmadı. Umarım sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.